İyi akşamlar arkadaşlar. Öğrenme Psikolojisi üçüncü ünite bitişiklik kuramları Watson ve Guthrie'den bahsediyorduk. Evet, şimdi bunu yazsam daha iyi olacak ya. Yazalım. Şimdi şunu söylemiştik. Sistematik duyarsızlaştırma bu tarafa duygusal olumsuz tepkilerin adım adım yok edilmesi demiştik. Bu tarafa da psikomotor ve bilişsel becerilerin geliştirilmesi demiştik. Bunu kademeli yaklaştırma ve zincirleme demiştik. Şimdi bunu bu kadarla bırakalım. Bu kademeli yaklaştırma ve zincirlemeyi edimsel koşullanmada konuşacağız. Şimdi biz buraya odaklanalım. Bu duygusal olumsuz tepkilerin adım adım yok edilmesinin bir yolu sistematik duyarsızlaştırmadır. Bir yolu da eşik yöntemidir. Eşik yöntemi Guthrie'ye aittir. Sistematik duyarsızlaştırma daha önce söylediğimiz gibi Watson ve Wolpe'ye aittir. Peki aralarındaki farkı Ö S Y M soruyor mu? Soruyor. Bu bağlamda psikolojik yani koşullu tepkilerin ortadan kaldırılması sistematik duyarsızlaştırmadır. Oysa fiziksel, fizyolojik tepkilerin ortadan kaldırılması yani koşulsuz tepkilerin adım adım yok edilmesi eşik yöntemidir. Bir örnekle konuşalım. Mesela bir çocuğun köpekten korktuğunu varsayalım. Köpekten korkan çocuğa uyarıcıyı azar azar vererek fotoğraf olarak köpek, plastik oyuncak köpek, uzakta on metrede köpek diye yaklaştırmak ve yanında köpeği sevdirmek. Tabii bu başarılı olmayabilir. Ama yapılan çalışmalar o dönemde yüzde altmış altmış beş oranında başarı sağlandığını gösteriyor. Bu yöntemin adı sistematik duyarsızlaştırma yöntemidir. Bu yöntemde azalabilir de sıfıra da inebilir. Oluşturulmak istenen şey sönmedir ve burada korku, kaygı gibi psikolojik ve biraz önce söylediğimiz gibi koşullu tepkilerin, örneğin fobiler böyledir, azaltılması söz konusudur. Oysa eşik yöntemindeki örnekleri e, göz önünde getirdiğimizde hatırlarsanız daha önce K P S S'de böyle bir şey sordu. Bir çocuk şurup içemiyor ve bu şurubu çok az, bir gram diyelim, Sonra iki gram diyelim. Sonra üç gram diyelim. Dozajını yavaş yavaş gün be gün arttırıldığını bahsedelim. Bakın burada çizgiler azalıyordu. Burada çizgileri arttıracağım ben. İçme davranışı artıyor. Tiksinti de azalıyor. Dikkat ederseniz burada şurup uzaktan görülen bir şurup mu? Hayır. İçilen bir şuruptur. Bunun için azaltılan tepki fiziksel ve fiz- fizyolojik bir tepkidir ve koşulsuz uyarandır. Biraz önce de yazmışız. Buradan yola çıkarak sistematik duyarsızlaştırmadaki etkinin sönme oluşturmak, buradakinin ise alışma oluşturma ve alıştırma etkinliği olduğunu bilmek lazım. Yine Guthrie'nin kendi makalesinde verdiği bir örnektir. Yeşil zeytinle ilgili bir örnek. Çocuğa yeşil zeytine alıştırmak için bir gram, iki gram, üç gram diye dozajını yavaş yavaş arttırmak eşik yöntemi. Dikkat ederseniz burada uzaktan gösterilen bir yeşil zeytin değil ama yedirilen ve gramajı yavaş yavaş arttırılan bir şey söz konusudur. Demek ki eşik yöntemindeki durumlar psikolojik ve korku kaygıyla ilgili faktörler değil, bir alıştırma yöntemiymiş. Yine Guthrie'nin kendi makalesinde bahsettiği Kızılderililerin atlara eğer vurulması sürecini anlatır. Ve orada der ki atlara eğer vurulurken böyleymiş, ben de bilmiyordum. Kızılderililer yabani atları yakalarlarmış. Yabani atlar eğere alışmıyorlar. Hemen alışkanlık geliştirmiyorlar. E, üstlerine ince bir tülbent, biraz daha kalın bir şey, biraz daha kal- kalın bir şey. En sonunda da bir battaniye, en sonunda da eğer vururlarmış. Bu uyaranın yavaş yavaş artırılmasına da eşik yöntemi adını veriyor Guthrie. Güzel, tahtayı siliyorum. Şimdi Guthrie'nin iki yöntemi daha kaldı. Şöyle yapalım. Bu tarafa Watson diyelim. Sistematik duyarsızlaştırma diyelim. Bu tarafa Guthrie diyelim. Ve bunlardan Guthrie'nin yöntemlerinden bir tanesi eşik yöntemiydi. Eşik yöntemini Watson'ın sistematik duyarsızlaştırmasıyla beraber konuşmamızın sebebi de aslında birbirlerine çeldirici olarak verilmelidir, verilmeleridir. Guthrie'nin diğer yöntemi e, bıktırma yöntemidir. Bir diğer yöntemi de zıt tepki yöntemidir. Şimdi bıktırma yöntemi kolay. Mesela K P S S'de sordu. Pudingi çok seven bir çocuğa pudingi bolca vererek bir anne yemesini sağlamış ve bolca yiyince artık bıkmış pudingden, bu nedir diye sordu. Bıktırma yöntemidir dedi. Tabii bu doğru bir soru ama yiyecekle ilgili böyle şeyleri sormak çok da güzel sorular olduğunu düşünmüyorum eğitimle alakalı. Asıl şu tür sorular güzeldir. Daha konuyu iyi açıklar. Şöyle düşünelim. Bıktırma diyelim. Mesela çocuğumuzun iki üç yaşında bir çocuk olduğunu ya da anaokulunda bir çocuk olduğunu ve yırtma, kağıt yırtma huyu olduğunu düşünelim. Mesela annesinin, babasının, öğretmense annesi babası önemli evraklarını yırtıyor ama bilemiyor iki üç yaşında ya da dört yaşında. Şimdi buna bolca Bolca eski gazete, dergi vermek ve bunları bolca yırtmasını istemek. Dikkat ederseniz yasaklamıyoruz. Ve bence bir çocuk gazete, dergi bolca yırtarsa, aa yasak değilmiş der, hevesini de alır geçer. Yine sağı solu duvarları, duvarları karalayan bir çocuk düşünelim. Ki böyle bir şey geçen de ben gördüm sosyal medyada. Bir baba bir duvarı çocuğuna ayırmış. Hadi buraya beraber resim yapalım diyor. Çocuk da bol bol yapıyor. Sonra başka yerlerde yapmıyor. Çok güzel bir yöntemdir. Ve aslında çocuğun yasaklamak değil ama mümkün mertebe buna izin vermekle bıktırma oluşturarak, ki bıktırmaya bazı kaynaklar yorma da der, yanlış da değildir. Yorma yöntemini yani yaparak o davranıştan yorulması, bıkması anlamına gelir. Bir diğer yöntemimiz son olarak zıt tepki yöntemidir. Baştan söyleyelim. Zıt tepki yöntemi Guthrie'ye aittir. Bir de buna eşdeğer, hemen hemen aynı sayılabilecek karşıt koşullama vardır. Karşıt koşullama da Wolpe'ye aittir. K P S S sorularını size vermiştim. İncelerseniz senaryolarda zıt tepki yöntemiyle karşıt koşullamanın birbirlerine asla çeldirici olarak verilmediğini görürsünüz. Şimdi bir soru var. Çok güzel bir soru. Birazdan cevaplayacağım. Şimdi şurayı bir tamamlayalım. <clears throat> Zıt tepki yönteminde K P S S sorusu, Arda diye bir çocuk matematikten hoşlanmıyormuş. Matematikten hoşlanmayan Arda'ya öğretmeni müziği sevdiğini fark etmiş. Piyanoyu ve müziği seviyormuş. Arda demiş, sen demiş piyano çalarken, ki bunu seviyor, piyano çalarken biraz ders çalışmaya, matematik çalışmaya, mesela piyanoda e, sen çalma da oradan e, bir kaset çalardan bir şeyden çal. Olur mu? Çocuk denemiş ve piyanoyla beraber olunca matematiğe konsantre olduğu ve matematikle ilgili olumsuz eksi durumun biraz yumuşadığı ve çocuğun matematiğin hoşuna gitmeye başladığını görmüş. Bu da zıt tepki denmesinin sebebi sevilmeyen bir uyarıcının yanında sevilen bir uyarıcıyla eşleşince tepkinin zayıflamasıyla alakalıdır. Yine hepimiz biliriz ki çocukluğumuzda diyelim ki köpekten korkuyoruz. Ama korktuğumuz köpek sevdiğimiz, güvendiğimiz annemizin kontrolünde gelirse belki köpeğe dokunabiliriz. İşte bu köpeğe annemizin kontrolünde dokunabilmemizde ve bu tepkinin yumuşaması da zıt tepki yöntemi olarak tanımlanıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Böyle Arda sorusuyla ilgili soruldu ve bu nedir diye soruldu. Doğru cevap zıt tepki yöntemiydi ve seçeneklerde karşıt koşullanma yoktu. Ancak şöyle sorabilirler. Aşağıdakilerin hangisi bu senaryoyu vererek aşağıdakilerin hangisi Guthrie'nin yöntemidir diye sorarak A'da zıt tepki yöntemi, B'de de karşı koşullanma diyebilirler. Böyle sorulabilir. Hakikaten o zaman karşı koşullanma Guthrie'nin yöntemi değildir. Bu tipte sorulabilir. Yoksa isim vermeden senaryo olarak arasında bir farklılık yoktur.
Şimdi burada güzel bir soru var. Bir arkadaşımız dedi ki, hocam her davranışa uymaz değil mi diyor, bıktırmadan bahsediyor. Bir arkadaşım okulda hep ağrı kesici içerdi mesela, bıktırma bunda işe yaramaz değil mi diyor. Şimdi bu çok enteresan bir soru. Kader, mikrofonu müsait mi?
Müsait hocam.
Şimdi birkaç soru soracağım sana.
Hı hı.
Şimdi bıktırma yöntemini biz ne için kullanıyoruz? Değerli öğretmenlerim, tekrar merhaba. Dersimize kısa bir ara verelim. Şimdi hepimiz kazanmak istiyoruz, atanmak istiyoruz. Atanma sürecinde en önemli noktalardan bir tanesi anahtar kelimelerle çalışmanın yersiz, yetersiz ve başarıya götürmeyen bir sistem olduğunu anlamakla ilgilidir. Şimdi K P S S'nin yapılmaya başlandığı iki bin bir yılıyla iki bin yedi yılı arasında, hatta iki bin sekiz yılı arasında oldukça anahtar kelimelerle yürüyen kalıp sorular soruldu ve o dönemde işe yarıyordu. Sonra bir dönem zorlaştılar, tekrar kolaylaştırdılar. Fakat son beş altı seneden bahsedecek olursak, zaten son beş altı senenin kurulu aynı kuruldur. Orada değiştiği de fark ediliyor sorulardan. Özellikle son iki senenin soruları tamamıyla anahtar kelimelerle yapılamayan ve kavramaya dayalı sorulardır. Bu noktanın en önemli sıkıntı yarattığı derslerden bir tanesi de Ö Y T'dir. Neden Ö Y T söyleyeyim. Hiçbir öğrencimiz ölçmenin anahtar kelimelerle yapılacağını düşünmüyor. Anahtar kelimeler ö-, ölçmede olmuyor. Zaten bunu herkes biliyor. Burada bir sıkıntı yok. Öğrenmede de pek ona yanaşmıyorlar. Programda biraz yanaşıyorlar. Olabilir diyorlar. Bir de en önemlisi Ö Y T ve programda. Şimdi ben program için söylemeyeyim. Program dersini ben anlatmayayım. Hocamız anlatır. Ö Y T için söylemek istiyorum bunu. Ö Y T eskiden, bundan beş altı sene önce anahtar kelimelerle yirmi bir tane Ö Y T sorusunun, o zaman kaç tane soruluyorsa, daha önceden farklı sayılar vardı, yüzde sekseni çözülebiliyordu. Fakat son beş senenin, özellikle de son iki senenin Ö Y T sorularını inceleyin. Kesinlikle anahtar kelimelerle çözülemeyen sorulardan oluşuyor. Peki anahtar kelimelerle gidersek Ö Y T'nin yüzde kaçını çözeriz? Eskiden eski sistemde yüzde seksenini çözerdiniz. Şu anda anahtar kelimelerle Ö Y T'nin yüzde otuzu anca çözülür. yüzde yetmişi çözülmez. Bu yüzde otuz da zaten iyi bir başarı elde etmek için yeterli değil. Ve bu sorun, Ö Y T'deki bu sorun devam ediyor. Dershanelerde hala büyük oranda öğretmenler, herkes değil ama büyük oranda hala anahtar kelimelerle gidiyor. Öğrenciler mesela ben görüyorum, e, teneffüste konuşuyoruz. İşte ben orada Ö Y T anlatmıyorum mesela. E, Ö A B T için gitmişim dershaneye. Öğretmeni övüyor. Bir bakıyorum ki anlatıyorlar birbirlerine. İşte şunu görürsen şunu işaretle, şunu görürsen şunu işaretle. Sonrasında tabii başarısızlık geliyor. Söyleyemiyoruz. Gücenirler, kırılırlar falan diye. Ama sistem değişti. Piaget zekayı nasıl tanımlıyor? Değişen şartlara uyum sağlama kabiliyeti diye tanımlıyor zekayı. Her şartın, her durumun kendine göre bir yapılanması vardır. Bugünün yapılanması asla Ö Y T'de anahtar kelimelerle yürüyecek bir pozisyonda değildir. Sınav sorularını inceleyin, bunu siz de görün ve kavrayarak yürüme eksenine bir bakış açısı geliştirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Biz de zaten derslerimizde bunu yapmaya çalışıyoruz. Tekrar dersimize devam. Görüşmek üzere.
Yani vazgeçirmek için, o davranışı yapmaması için yoruyoruz.
Çok, çok güzel. Peki e, bu yaptığı davranış, bu yaptığı davranış sonucunda çocuk pekiştireç alıyor mu?
Pekiştireç alıyor mu? Hayır.
Çok güzel. Peki biz ağrı kesici içmekle bir ağrımızdan kurtuluyor muyuz?
Evet.
Çok güzel. Ve bu edimsel koşullanmada bahsedeceğiz. Aslında olumsuz pekiştirmedir bir ağrıdan kurtulmak. Diyor ki Kader, bir ağrı kesiciyi çokça alan arkadaşımız bu huyundan vazgeçmedi, hep ağrı kesici kullanıyordu. Kullanmaması, kullanmasının ve bunun işe yaramamasının sebebi ağrı kesicinin aslında karşılığında pekiştireç olarak geri dönmesi ve bir ağrısını kesmesidir. Bunun için onunla alaka e, bıktırmayla olmaz bu iş. Sen de bunu sormak istedin değil mi?
Hocam, hocam o arkadaşım ağrısı olduğu için değil, böyle dikkat çekmek için falan içiyordu. Hani böyle bunu hususi yapıyordu. Böyle hani
Dur, dur, dur. Şimdi çok güzel oldu. Ben yanlış anlamışım konuyu. Şimdi değiştiriyorum plağı.
Hı hı.
Peki bu arkadaşın dikkat çekmek için yapıyor ise, yapıyor ise ve hakikaten duyusal anlamda bir sorunu yoksa, yani ağrısı yok, sıkıntısı yok, ilaca karşı tiksintisi yok, şuna yok.
Hı hı.
Sadece dikkat çekmek için yapıyorsa ve biz dikkat çekmek için bir elbise giymeye çalışırız. Dikkat çekmek için insanlar yüzünü boyar, makyaj yapar, şık giyinmeye çalışır. Dikkat çekmek için güzel giyinmek, dikkat çekmek için makyaj yapmak, dikkat çekmek için ses tonunu değiştirmek. Klasik koşullanma mıdır, edimsel koşullanma mıdır?
Edimsel koşullanma.
Çok güzel. Peki bu vatandaşın edimsel koşullanmada o davranışı sıklıkla yapması ve karşılığında pekiştireç alması durumunda ve devamlı aynı pekiştireci alması durumunda vazgeçmesine ne diyeceğiz ileride? Biz alışma diyeceğiz. Edimsel koşullanmanın alışması. Peki çok önemli bir şey soracağım şimdi. Siz bu arkadaşınızla ilaç alıyor diye, ağrı kesici alıyor diye ilgilendiniz ve ara sıra ona ya yapma böyle karaciğerine zarar verirsin, midene zarar verirsin dediniz mi demediniz mi?
Arkadaşlarım gülüyordu, onunla dalga geçiyordu. Aslında o bir nevi pekişiyordu.
Çok güzel. İşte ona ilaç aldığında kimse dönüp bakmasa, hatta o göstermeye çalışsa, dönse, kimse ilgilenmese sönme oluşacak. Ama güldüğünde e, bir tepki oluştuğunu görüyor ve devam ediyor. Bu da aralıklı pekiştirme oluştuğu için davranış devam ediyor diyebiliriz.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Güzel bir örnekti. Enteresan bir örnekti. Yani güzel derken o çocuk için iyi bir durum değil tabii. Ama enteresan bir örnek. Çocuk insanlar ve özellikle gençler, ergenlik döneminde falan da çok oluyor bu. Dikkat çekmek için değişik davranışlar geliştirebiliyorlar. Bunlarla uğraşmak da davranışçı psikolojinin işi aslında. Evet gençler, bayağı saat geç oldu. Ondan sonra buyurun.
Hocam, ben bir şey anlamadım.
Hocam şimdi biz az önce dedik ya koşul e, ters zıt tepkiyle karşıt koşullama benzer şeyler dedik. Yani aynı tip örnekler veriyorlar dedik. Ama sanki biz bu karşıt koşullanmayı tepkisel şeyde klasik koşullanmada işlerken hani bir koşullanma oluyordu. Ondan sonra biz onu bozup olumluya çeviriyorduk. Hani öğrenci dersi sevmiyordu falan diye.
Evet, evet, evet. Doğru anlattın, doğru anlattın. Devam.
Evet. Ama burada yani bu zıt tepkide bir, iki şeyi aynı anda verip e, olumsuz şeyi yumuşatıyoruz dedik. Yani bir beraberlik var. Ama sanki karşıt koşullanmada beraberlikten bahsetmedik gibi hissettim. Yani nasıl o ikisi aynı örnek oluyor anlamadım.
Tamam. Anladım. Cevap veriyorum. Güzel sordun. Şimdi biz demiştik ki karşıt koşullanmada matematiği sevmeyen bir çocuk öğretmenin ilgisiyle yumuşak davranması ile matematiği sever hale gelmesi ya da en azından ben bunu çok gördüm. İlgilendiğim öğrenciler ya o dersi seviyor. Yani en azından şeyi kırılıyor. O olumsuz şeyi kırılıyor. Yarım artı koyabiliriz ya da tam artı koyabiliriz. Buna karşı koşullanma diyorum. Şimdi bu tarafa gelelim. Zıt tepki yöntemi. Şu karşı koşullama ile ilgili matematiği sevmiyordu, seviyor. Bir Ö S Y M sorusu zaten. Şimdi zıt tepkiye gelelim. Arda matematiği ya da tarihi sevmiyor. Fakat neyi seviyor? Piyanoyu ve müziği seviyor. Piyano ve müzikle beraber tarih çalış deniyor. Ve Arda araya böyle bir uyaran girince tarih derse karşı tepkisi yumuşuyor. Ya da yarım artı ya da artı alıyor. Her ikisinde de sevilmeyen bir uyarıcı, sevilen bir uyarıcıyla eşleştiriliyor. Şimdi senin takıldığın yeri bir daha söyle Betül.
Hocam karşıt koşullanmada bir tanesi e, bir koşullanma oluyor. Daha sonra bu değişiyor. Ama zıt tepki
Dur, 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 dur. Güzel. Şu oluyor diyorsun değil mi?
evet.
Bak şimdi başka renkle yazıyorum. Ee, bu karşıt koşullanma daha önceden şuradan başka renkle matematik önceden nötrken pardon nötrken negatife dönmüş. E burada da söylemiyoruz ama Arda için Arda da doğuşta Arda için de tarih nötrdü. Arda için de bir şeyler olmuş ve tarih anlatmadık onun sebebini ama bir şekilde eksiye dönmüş. Burada ne fark görüyorsun sen?
Şu an görmüyorum hocam.
Tamam.
İkisi de başta nötr sonra.
Ha, bence senaryoda bahsedilmediği için sen öyle takıldın oraya. Değil mi?
Evet hocam büyük ihtimalle.
Ha, tamam. Şimdi bir başka örnek vermek istiyorum. Mesela zıt tepki yönteminin ya da karşı koşullanmanın kullanıldığı çok enteresan bir şey söyleyeceğim size. Benim yeğen sütü sevmiyordu. O zamanlar yaşı küçüktü, şimdi büyüdü.
Efendim, süt sevmiyordu. Aradan bir iki ay geçti. Ben gittim evlerine. Ondan sonra baya baya süt içiyor bizimki. Elinde böyle küçük bir süt paketi. Böyle seve seve içiyor. Dedim ki ne oldu buna? O dönemde Pepe diye bir şey meşhur çizgi film. Pepe'yi çok seviyormuş. Hala var mı Pepe?
Var hocam.
Ha? Pepe'yi çok seviyormuş. Ve annesi ona Pepe'li süt almış. Pepe'li, üzerinde Pe- Pepe'nin resmi olan süt. Pepe'nin aşkına sütü içmiş. Bu olabilir bir hikaye mi? Vallahi ben gözümle gördüm. İşte Pepe var diye Pepe'nin etkisiyle süt içmek tepki yöntemidir. Aynı zamanda karşı koşullanma da diyebilir. Yine ben çok görürüm. Doktor, çocuk doktorlarının muayenehanelerinde mutlaka ufak tefek oyuncaklar, çizgi film kahramanları vardır falan. Korkan çocuklara onlar verilir. O tepki yumuşatılır. Bu da karşı koşullanma, diğer adıyla da zıt tepki yöntemidir. Evet. Gençler, bu akşam bu kadar. Üçüncü üniteyi de bitirmiş olduk. Dördüncü üniteye geçeceğiz. Ondan sonra haftaya. Üçüncü ünitenin az soruları vardı Ö S Y M'de. Deka'dan da Ö S Y M'den de soruları çözersiniz. Anlaştık? Bir şey soruyorsunuz mu? Bir şey diyorsunuz mu?
Hocam ben soracağım bir şey.
Teşekkür ederim.
Soracağım mı Yasemin?
E, gruba gelişim <laughs> gruba gelişim ÖYT notları atılmış D K falan.
Sor. Gruba? Ha. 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 Ha.
Hı hı. Onları çalışalım mı yani? Hangi gün olacağı belli mi?
Söyleyeyim, söyleyeyim. Ee, bir kere zaten onları da yapıp biraz günü arttırmak istiyorum diye söylemiştim. Peki onları niye verdim? Valla çok arkadaş ya hocam ben işte geçen sene hazırlanmıştım. Konulara biraz vakıfım, çalışalım falan dediler. Ondan attım notları.
Tamam.
Ondan sonra çalışmak isteyen çalışsın.
Ben geçen hafta derse girmemiştim ya. Dedim hani önemli bir şey mi oldu diye olabilir.
Hmm, hmm. Yok yok, önemli bir şey olmadı. Her şey rutin gidiyor. Ama şu e, sistemi biraz hızlandırmamız lazım. Bence e, bir rayına girdi. Tekerlekler dönmeye başladı. Tekerlekleri biraz hızlandıralım istiyorum. İyi gidiyor bence. Sence nasıl gidiyor Yasemin?
İyi gidiyor hocam. Yani e, ben daha tam başlayamadım aslında. Eğitimle şu an başladım.
Tamam, başlayın artık.
E, İnşallah önümüzdeki hafta düzenimi kurup bir düzen kurma aşaması var bende.
<laughs> Önemli. Bakayım. Şimdi
Sonrasında başlayacağım güzel.
vallahi herkes kalmış. E, yani gitmemişler, dinlemişler hepsi. Vallahi helal olsun. Merve Melekis, bir ses ver.
Efendim hocam.
Heh.
Merve Melekis. Söyle bakayım şimdi.
Uyumuyorum, buradayım.
Heh, tamam. Herkes burada zaten gitmemiş.
Söyleyeyim hocam.
Çalışmaya başladın mı? Ne yaptın?
Başladım hocam, hatta program yaptım alana ağırlık vererek. Ee, işte bu hafta tam oturttum ben de düzgün bir programla.
Tamam.
Hatta birkaç gündür erken uyandığım için şu an bayağı gözüm kapanıyor.
<laughs> Peki ben de yoruldum. Peki bir şey soracağım Merve.
Siz de yorulun hocam.
Ee, bu eğitim derslerini artık böyle dersti, zorluydu falandan mada öğrenelim manasında okurken o dekanın kitaplarından, ondan sonra e, benim notlarımdan, yine dekayı da biz yazdık zaten. E, bunları okurken ya böyle ders gibi zorlanarak ve kahrı belayla değil, severek çalışma modu oluşmaya başladı mı?
Hocam gerçekten yani samimi söylüyorum. Mesela alandan da kurs alıyoruz falan ama hani eğitimden canlı ders olsa da ders saati koyduğum saatte de oturduğumda daha böyle bir severek oturuyorum.
Ha, daha rahat değil mi?
Yani sıkıntı olmuyor hocam.
Ya kasmıyorum.
Güzel geçiyor. Kitaptan okumak da derslerde.
Tamam. İşte o o severek çalışma moduna girmek önemli Merve.
Aynen.
O modu Türkçe Ö A B T'de de yakalayabilirsin. Her yerde o modu yakalamaya çalışın. Severek çalıştığınızda oluyor zaten.
Hocam bir tarihte yakalayamıyorum.
Ondan sonra. Ne diyor Neslihan, anlamadım.
Tarih beni mahvetti <laughs> hocam.
Tarih mi?
Ah, evet, tarih yapamıyorum. Yani böyle hiç hevesim de yok.
Neslihan, benim YouTube'da sosyal bilgilere çektiğim tarih videoları var. Onları bir seyretsene.
Tamam, izleyeyim hocam.
<laughs> Yok yok, çok işine yaramaz onlar. Ondan sonra orada e, ama bazı şeyler söylüyorum orada. Yani tarihte şöyle bir sıkıntı var. E, tarihin bütün ezberlerini yapacağım dersen zor. E, ama ka- anlayacağım, kavrayacağım dersen böyle e, zaman şeridi oluşturarak, yazarak falan, bir de haritalarla, görsellerle çalışılabilir. Ondan sonra tabii tarih bazen zorluyorlar. Öyle sıkıntılar var.
Hocam bir de şey, iyi bir kaynak lazım tarihten. Ö A B T değil değil mi tarih?
Yok, normal.
Yok yok. E, resim öğretmeni, görsel sanatlar öğretmeni Neslihan. Ondan sonra e, ya iyi kaynak önemli tabii. E, hadi bakalım. İyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar
Haftaya görüşmek üzere.
İyi akşamlar hocam.
hocam. Teşekkür ederiz.
Ha, hafta arasında soru atarsınız, çözerim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
İyi hocam.
İyi akşamlar.